Gece yarısı bir kadın sokakta çılgınca dans ediyor. Saatler geçiyor ama hala durmuyor. Ertesi gün yüzlerce kişi ona katılıyor. Ayakları kanıyor, kalpleri duruyor. İnsanlar tek tek yere yığılıyor. Bu bir festival değil, ölümün dansıydı. Yaz 1518, Strasbourg'un taş döşeli sokaklarında gece yarısı. Bir kadın tek başına dans etmeye başlıyor. Önce hafif, sonra giderek çılgınca. Ama durmuyor. Saatler geçiyor, güneş doğuyor, hala dans ediyor. Giderek daha fazla insan sokaklara akıyor. Bir grup ellerini titreyerek ona katılıyor. Ayakları kanıyor, bacak kasları zorlanıyor. Ama ritmi durduramıyorlar. Kalpleri duruyor, bazıları yere yığılıyor, diğerleri dansa devam ediyor. Bazıları şehirdeki doktorların ve rahiplerin onu durdurma çabalarına rağmen saatlerce dans ederek ölüyor. Ölüm o meydanda adeta dans edenlerin peşinden geliyor. Kimse neyin sebep olduğunu bilmiyor. Bazıları lanet, bazıları veba diyor. Sokaklarda yankılanan ayak sesleri, çığlıklar ve kahkahalar bir kabus gibi birleşiyor. Ve hala o yaz Strasbourg meydanlarında dans eden ölülerin hayaletleri dolaşıyor gibi anlatılıyor.